Bugün Cumhuriyetimizin ilanının yüz ikinci yılını büyük bir coşkuyla kutlamaktayız. Ee, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları yoktan bir ülke yarattılar. Emperyalist güçler ülkenin her tarafını sarmışken, üstelik Balkan Savaşları akabinde Kurtuluş Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, artık milletin adım atacak takati dahi yokken, yiyecek ekmeğe dahi muhtaçken, ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları milletin içindeki o bağımsızlık, özgürlük ruhunu ortaya çıkardılar ve Samsun'a çıkarak ilk ateş, ilk kıvılcımı ateşleyerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderlik etti ve Cumhuriyetimizi kurdu. Cumhuriyet demek gerçekten özgürlük demek, eşitlik demek, huzur ve mutluluk demek. Cumhuriyete sımsıkı sarılmalıyız. Atatürk'ün bize mirası olan, silah arkadaşlarının bize mirası olan Cumhuriyete sımsıkı sarılmalıyız. Bugün de Adıyaman'da kutlamalar gayet güzel geçti. Coşkulu geçti valilik önünde. Bugün de resepsiyondayız. Yine Sayın Valimizin düzenlemiş olduğu resepsiyondayız. Bizlere düşen Cumhuriyeti bizden sonraki nesillere anlatmak, bizden sonraki nesillere taşımak ve Cumhuriyete sımsıkı sarılmak. Çünkü Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği benim en büyük eserim Cumhuriyet'tir sözünü de kendimize şiar edinerek bu yolda yürümeye, aydınlık yarınlara hep beraber yürümeye, e, kararlıyız, umutluyuz. Cumhuriyet Bayramımız tekrardan kutlu olsun.